Herkese selamlar, ben F beş, yanımda kim var?
Ben.
O kim?
Ben.
Knock knock.
<laughs> Who's there?
Who's who? <laughs> Ay.
Evet, yeni yeni bir B D S bölümümüzde daha.
Evet, karşınızdayız. Bu sefer haritaları biraz zor seçtim.
Ya bebe hayır ya. <laughs>
Ee, başlayalım.
Başlayalım o zaman. Oha, burada iki motor seçebiliyorsun sadece. Hadi bakalım. Ya bu sincap niye, neden sincap ya?
<laughs> Değil mi? Belki oyunu sincaplar yapmıştır, hiç bunu düşündün mü?
Değil mi? Aynen. Hiç bunu düşündüm. Evet, çok güzel.
Evet. <clears throat> Lan burayı nasıl geçeceğiz ya?
Takıldım. Takıldım. Aha geçtim. Kim?
<laughs> Amına koyayım.
Aa! Aa! Ağzı yapışıyor.
Abi. <laughs> Dur, sakin sakin.
Oğlum çok net.
Abi demin geçemedik değil mi burayı, doğru? Hah. A Y.
Ya A Y yok işte. <laughs> A Y geçme orayı. Nasıl geçtin lan orayı?
Amına. Ay. Oh.
Geç.
Yok artık bu.
Oğlum, havada asılı kaldım ya.
Ha.
Aha geçtim. Yaptım ben.
Abi yok artık.
Ya siktir ya.
<laughs> Of çok kötü.
O ne lan? Ne ben?
Oğlum imkanı yok. Ah.
Oğlum küçükken bunların yarışlarını izlerdim ben sürekli.
O çok zevkliydi. Artık yayınlamıyorlar ya.
Eurosport'ta hep olurdu.
Abi bunu nasıl geçeceğiz? Aa.
<laughs> Hoş değil. Hoş değil.
Yok, imkanı yok.
Ben burayı zorluyorum ama.
Oha ya. Aha! Amına koyayım, onu nasıl geçeceğiz? Hani bunu geçtik.
Ay ay ay.
Of, izleyiciler kusura bakmayın.
<laughs>
<laughs>
Aa, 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 geçiyorum, geçtim.
Amına koyayım.
Geçtim. Geçtim.
Amına koyayım ya.
Yaptım. Yaptım. Şimdi sik tuttun Emrecan.
Of ya.
Şimdi sik tuttun. <laughs> Ama burayı da geçemiyorum ki.
<laughs> Birimizin bitirmesi lazım artık.
Bitireceğim kardeşim. Bitireceğim. O ne? <laughs> Orayı nasıl geçeyim?
Of. Ege yol aldı ya resmen.
Ay ay ay.
Ben hala oradayım oğlum. <laughs> Ya bitiremiyor muyuz?
<laughs> Ben seni taşak geçerim ben de birazdan. Bitirince ananı s**.
Aa nasıl oldu ya?
Annem çağır. Oğlum. Oğlum.
Buna koyayım, yok, imkanı yok. O kadar güç almamın.
<laughs>
Abi.
Ve bitiyor mu? Bit bit daha varmış lan çüş.
Oha, daha yarısında değilsin.
Artık bitmesi için psikolojimi ona göre ayarladım. Oğlum burada bildiğin düz duvara tırmanmamı istiyor benden.
Abi. Abi bu bölümü ne yapsak? <laughs> Dur. Ee...
Bir dakika. Geçeceğim. Bitireceğim. Aa geçtim düz duvarı. Tamam.
Abi altmış iki kere denemişim ya. Amını siktim onun.
Geçtim mi lan?
Evet.
Helal. Oğlum ben buraya geçemiyorum.
Şimdi <laughs> biz de arkadan gelip seni geçiyormuşum. altmış iki kere denemişim amına koyayım.
Çıldırırım amına koyayım. Deliririm. Aa! Ya geçiyorum, takla atıyor istemeden.
Aa.
Kardeşim geçer misin? Aha geçtim. Olsun, onda da o da olsun artık. Oha!
Geleceğim oğlum, geçeceğim seni.
O biraz. Oha siktir, patladı lan. Yerde mayın var.
Uh-oh.
Ya sikeceğim artık. Bunu nasıl geçeyim ya? O kadar hız alamam. Ah siktir.
Of.
Oğlum ben bunu... Aha aha as. Hadi hadi aslanım. Ananı satayım enişte.
<laughs> Ya.
Oğlum. Bunu bitirirsem ne veriyorsun?
Hiçbir şey.
<laughs> Aha geçtim.
Aha.
Ah siktir, kafama sıçayım. Kafama sıçayım. İlerledim. İlerledim. Variller. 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 Çekil.
Abi burada daha hız almak lazım. İmkanı yok.
Ne orası?
O varil şey, aman petrolyum bilmem ne patlayan şey.
Aa, tank mı?
Ha.
Onu geçiyor ya.
Ha amına koyayım, çok kolaymış.
Şu an beni <laughs> geçebilirsin biliyor musun?
<laughs>
yetmiş altı kere denemişim ben de. Ya sikeceğim. Geldim mi lan? <laughs>
Amına koyayım. O düşmeden.
Oğlum niye orada takla atıyorum ki?
Sakin sakin. Hayır öyle sakin değil.
<laughs>
Çıldırıyorum. Deliriyorum.
Abi şu bidonları ilk ha- amına koyayım ya. Çok rahat geçtim demin.
Geç. Geç artık. Takıldım. Geç. Ya.
Bitches!
Nasıl geçtin? Oğlum çıldırtma beni.
Aa!
Ya deliririm. Vallahi deliririm. Val oha. O ne lan? Orayı nasıl geçtin lan?
Çok kolay.
Çok kolay diyor ya.
<laughs> Amına!
Çok kolay diyor.
Tam save edilecekti.
Yapışacağım sana. Ananı satayım enişte. Ananı satayım enişte. Enişte.
Ha.
O ne? Varil. Bitirme oyunu. Sakın bitirme, çıldırırım. Vallahi çıldırırım. Yok daha.
Oha, imkansız bir yere geldim.
Daha imkansız bir yer.
Yok la, imkanlıymış. <laughs>
Ya oğlum ya.
Za.
Ya. Ya neden?
<laughs> Şimdi Ege'yi izliyoruz.
<coughs>
Hadi.
O ne lan? Aha bitirdim.
Helal hoş olsun kardeşim.
Ya nasıl geçersin? <laughs>
doksan yedi kez denemişim. Sen kaç kere?
doksan iki.
Vay be.
Vay be.
Dur bakalım, bu hard'dı bu harita.
Şimdi
Extreme'i falan da var daha bunun.
nasıl? Haydi hayırlısı.
Bir hard harita daha geldi şimdi bakalım.
Konteynerlar. O siktir.
Os. Amına koyayım.
Aa! O siktir.
Aa! Ne oluyor?
Patladı. Patladı.
<laughs> Oğlum.
Oha, wow, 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 wow.
<laughs>
Düşsene bir. Y'ye bassana bak ne oluyor.
Yok.
<laughs>
Oğlum her yer kırılıyor, ne bu?
Y'ye basınca oyun bitiyormuş Emrecan.
<laughs> Değil mi? Kazanıyormuşum.
Oğlum bu çok stresli ama hoş değil. Ben buraya geçemiyorum.
Oh.
Bitirmezsen sevinirim. <laughs> Bitirmezsen. Y'ye bas bir bak ne oluyor ya.
Hapşıracağım.
Çok güzel şeyler oluyor. Ya siktim konteyneri.
<laughs>
<laughs> Hat hat hat. Hat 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 hat. Çılgına vuruyorum. Vallaha vurdum. Vallaha çılgına vurdum. Şu, şu an çılgınım.
Oh.
Atma.
Aa. <laughs> Gitmiş la.
Ya bitirme. Bitirme.
Oğlum hadi orayı geçtin, daha ileride daha zor yer var ya.
Ya bunu niye geçemiyorum?
Hah.
Bitirdim mi lan?
Bitirdim abi. dört saniyen var bitirebilmen için.
Ben bailout. Oha, bailout yaparak. Aha.
Yok. Aa.
Ha.
Bailout'la bitirilmiyor ama ya sanırım.
Öyle mi?
Yani öyle ayarlamadım sanki.
E, yirmiye yedi çok güzel.
Sıradaki harita medium. Bu rahat.
Rahat. Kağıt. Of. Çok.
Kazanmak için tek şansım bu Ege.
<laughs> Keresteler.
Woo!
Oğlum gaza niye basmıyorsun? Az siktir, kontrolörün şarjı bitti.
<laughs> Ups.
<laughs> Harbi şarjı bitti lan.
Hocam işte o yüzden kablolu oynayacaksın yani.
Aa dur. Biraz daha oynayabilirim herhalde.
Evet, yine bir başka da e, F beş galibiyetiyle karşı karşıyayız.
Hoş değil. Yapma öyle şeyler. Galibiyet falan.
Biraz beklesem mi acaba?
Bailout yap. Bir şey yap.
<laughs>
Geliyorum. Geliyorum. Kafamı çarptım. I don't to hit my...
Oha. Aa yeah.
Ya A G yok işte ya. Geçeceğim. Geçeceğim. Bölümü bitirmek istiyorum artık. Bölümü bitirmek. O ne?
Tam bitirecekken.
Ya sikeceğim.
Bir bölümde daha Ege yenildi. Ve şimdi son maç.
Son maç aynen.
Artık onur gurur maçın Ege.
Aynen otuz.
Ve Extreme Way of the Ninja.
otuz. Bak. Kırmızı motoru aldım. Hayırlısı.
Oğlum o kırmızı motorla imkansız ya. Düz gidemiyorsun ki o motorda. Çok acayip.
Çok çılgın bir motor. Adeta benim gibi. Ruhumu yansıtıyor.
Vey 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 vey.
Nasıl satayım? Geçti mi lan?
Yok, baştan başlatıyor bir de. Amına kodum, insan bir save koyar.
Hoş değil.
Aa, mayın.
Bailout mu yapsam acaba?
Ben denedim.
Bailout yapınca save ediyor mu?
Ya bir kere etti, deminki map'te etmedi ama.
Ha.
<laughs> Çılgın motor.
Abi.
Ya abi orayı nasıl geçelim ya?
Lan.
O varilleri nasıl...
Ha.
Aha geç.
Amına sik. Ha iyi save etti.
<laughs> Az siktir mayı.
Abi imkanı. <laughs>
<laughs> Ya ağlayacağım.
Abi ya. <laughs> Bu bölüm yarım saat falan olacak herhalde.
Aynen amına koyayım.
Hah.
<laughs> Oğlum ekstremler bize göre değil.
Ki daha bu ilk ekstremimiz.
<laughs>
Abi. <laughs>
Baştayım.
Hala başta mısın?
Evet.
Oha.
Ya o kutuyu geçiyorum. Sonraki varillerden sonra o rampaya kafayı çarpıyorum sürekli. Çok hoş. Gerçekten çok hoş. Yeter!
<laughs>
Artık o restarttaki düdük sesini duymak istemiyorum ama.
Aa.
Aha, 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 aha geçtim.
Abi hadi geçtin de bunu nasıl geçeceksin?
<laughs> Oh siktir. Oh siktir.
Aa. Bunu geçen bence kazanır hocam bu oyunu.
<laughs> Woohoo! Uçuyorum. <laughs> Oğlum ama. Oğlum ama vallaha. Vallaha.
Ya buraya burada durunca da olmuyor.
kırk yedi, kırk sekiz, kırk. Aha geçiyordum lan. kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki.
Abi. Aa.
<laughs>
<laughs> Ya.
Hadi oğlum kemik.
Orada kaldığın zaman geçemiyorsun, imkanı yok. Amına koyam.
Ha! Ha! Oğlum ben bu çatıda çok mutluyum. Bir daha buraya çıkamayacağım. Oğlum. Ya siktirin motoru, geç şurayı. Aha, aha, aha.
Ya.
Amına sikem.
Kendimi geriye attım.
Abi her yolu denedim, olmuyor.
Aynen. Yakışmıyor ama.
<laughs>
Skype'dan biri arıyor. Şu an bakamam, özür dilerim. Aa! Hala orada mısın? Emrecan.
Evet.
dört dakika olmuş oyuna baş. <laughs>
<laughs> Abi işte bak.
Yüz denemeye gelince bırakalım bence bu bölümü. Ne dersin?
Oo!
Geçtin mi? Nasıl geçtin?
Hem de nasıl? Bilmiyorum abi, tamamen şans ya. Ama burayı nasıl geçeceğim? Amına koyayım ya. Of. Ya imkanı yok.
Oğlum ne sikik bir bölüm bu.
Bu sefer harbi imkanı yok yani. Oluru yok olayın. Belki şöyle gidersek. Aa. Dur lan, bir de alttan deneyeyim.
Atla, atla mı geçeceğiz?
Yok, alttan.
Motor olmuyor, atla geçelim.
<laughs> Atla daha rahat geçersin ya bunu.
O ne lan? Aa çok güzel kaldı.
Abi.
<laughs> Kafamı yere koydum. Ya ama sikeceğim artık ya.
Ya
Üzülüyorum.
Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver.
Of ya. doksan sekiz kere denemişim. doksan dokuz.
<laughs>
yüz.
Oğlum sonraki beter ya. Sonraki yer daha beter ya. Of. Kim gel?
Sen daha bir yer var. O ne?
İşte hemen daha dip dibeyiz zaten, baksana.
Over eksik. Eksik. Ha?
Bir engeli geçiyoruz, kalıyoruz dip dibeyiz şu an. Hani
Buradan da bölümler daha uzun olsun diyen arkadaşlara <laughs> böyle bir kıyak geçmiş olduk.
evet. Hadi amına sikem, hadi motor biraz.
Psikoloji bozuldu. Psikoloji bozuldu.
Bitirene kadar kapamayalım lan bölümü.
Bitirene kadar.
Ha.
E, iki saat. <laughs> Oğlum ben burayı geçemiyorum. Umudum sana. Niye bunu hiç denemedim?
Abi her boku denedik ya.
Biraz geriye gidip denedim. Ah siktir. Bir sike yaramıyormuş.
Şu engeli, amına kodumun engelini biraz daha alçak yapsalar geçeceğim bölümü.
Ya kim duvarın üzerine varil koyar köşesine?
<laughs>
Ya hangi manyak? Neden? Ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım?
Of.
yüz yirmi beş.
Hadi amını siktim. Orospu çocuğu save et. Etmedi. Yine başa döndüm.
Aha! Aha! Çıldıracağım.
Uf, hadi motor geç şuradan. Sanırım milimetrik olsa da ilerliyor şu an. Bakıyorum. Evet.
Evet geçtim.
Ya şu an harbi ilerliyor motor çok milimetrik ya da e, kafayı yedim.
Benim kafa gitti. <laughs>
Evet oha. Amını sikem.
Hadi, hadi, hadi aslanım geç o ananı satarım. Ananı satarım. Sattırma bana ananı. Sattım. Sattım gitti. Moraller. Moraller.
Abi imkanı yok ya. Bak burada kırmızı motor iş görürdü ya.
Yok abi <laughs> görmüyor.
Hadi ya. O çok hızlı ya.
Evet de gaza basıyorsun, burnu kaldırıyor direkt sapık.
Evet.
Hadi aslanım. Hadi oğlum kemik ananı sikeyim.
Ya.
Çık oradan. Çık oradan. Çıktın mı? Aha! Ya çıkacağım. Ya amına koyayım. Amına koyayım.
<laughs>
Ah! Ya burası bailout'la çok güzel geçilir de. Geçilmiyor işte.
Of ya.
Siktimin varili ya. Ha bir de kafam yere değdiği anda bırakıyor ya. Niye bırakıyor? O kadar kaskın var.
Ya bir de bazen çok rahat geçiyorum. Ama nasıl yapıyorum anlamıyorum ki.
Evet, bunda kafayı köşeye.
<laughs> Ya.
Aha.
Harbi bu bölümü geçebilen var mı? Kesin vardır var ya, bir dakikada falan geçen tipler var.
Aynen. Hadi ya amına yarayım. Sen burayı nasıl geçtin ya?
Of ya.
Ama yüz altmış bir deneme oldu. Sende kaç?
Ben de yüz elli beş. <laughs> Abi imkanı yok. Şimdi izleyiciler şey diyebilir, hala kalan varsa izlemeye devam eden.
<laughs>
<laughs> Ee, bunlar e, <clears throat> bu harita çok kolay niye geçemiyor diyebilirler. Ee, oyunu alıp oynasınlar lütfen.
Lütfen aynen.
Ben olsam kesin geçerdim ha falan diyenleriniz varsa alın karşıma oyunu oynayın.
<laughs> Ne, ne var ki la bunda? <laughs>
Ha. Amma zorlandılar amına koyayım. Abi bence bitirelim bölümü.
Bir saniye. Son bir deneme yapacağım.
<laughs> Hayır, ondan sonra da buraya geleceksin yani, bir yere gidip bitirmeyeceksin oyunu.
Orayı merak ediyorum ama. <laughs>
Ah!
Tamam ya bırak. Bailout yapacağım yeter.
Harbi ya. Hoşça kalın.
Bye bye.